Bugün istiklal ve istikbalimizin en güvenilir ellere emanet edildiği yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçün yıl dönümü. Bugün egemenliğin kayıtsız şartsız aziz milletimize verildiği Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümü. Cumhuriyetin ilanı azmi ve inancıyla küllerinden yeniden doğan milletimizin kaderinin dönüm noktası. Bilimden teknolojiye, sanattan spora, üretimden ticarete yeni zaferlerimizin miladıdır. yüz bir yıldır aynı azimle, aynı inançla, aynı fedakarlık ve kararlılıkla Cumhuriyet yolunda yürüyerek üretmeye, kalkınmaya, gücümüze güç katmaya devam ediyoruz. Ankara Ticaret Odası olarak cephelerde yazdığımız kahramanlık destanlarıyla kazandığımız zaferin eseri Cumhuriyetimizi ekonomik cephedeki zaferlerimizle koruyor, büyütüyor, geliştiriyoruz. Cumhuriyet her türlü güçlüğe rağmen ay yıldızlı bayrağımızı yere düşürmeyenlerin destanıdır. Bayrağımızı hep daha yukarılara taşımak için elini emeğini bir an olsun esirgemeden çalışarak, üreterek katma değer sağlayanlara, sanatçısından sporcusuna, çiftçisinden tüccarına, sanayicisinden bilim adamına, girişimcisinden evinde çalışan Türk kadınlarına, bu milletin tüm evlatlarına selam olsun. Cumhuriyetimizin banisi Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyorum. Cumhuriyetimiz milletimizin alın ve akıl teriyle ilelebet payidar kalacaktır. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.